Hello! Düğünden gelmemişim gibi. Gel kız gel, evi gezdireyim size. Dediniz ev göster, ev göster. Ne meraklısınız aynı benim gibi. Gel evimi göstereyim size. Gel.
Geldim.
Aa, yanlış odaya girdin ama neyse, üstümü değiştirmeyeceğim. Hadi gel böyle göstereyim evi.
Düğünden mi geldin sen?
Evet valla düğünden geldim. Kız hiç tanımadığım insan düğününe gittim. Sana yemin ederim ki gittim oturdum geri geldim.
Ya
Bu neydi ben anlamadım. İşle alakalı gittiğim her yerde ciddi olmak zorunda mıyım ben ya? İnşallah mikrofon kapatmıyorsundur. He? Şerefsiz. Neyse.
yok, kapatmıyorum.
Mutfağı Allah.
Ay dikkat et.
Bak şimdi. Burası mutfak. Burası salon. Burası mutfak. <laughs> Bir adım. Şak. Tamam. Bu arada benim oğlum eve gelmiş, bileğini burktuğu için galiba açmış bunu herhalde. Bilmiyorum ne yapmış. Bu kadar mutfağım var. Gerçekten en doğal halimle.
Ama gerçekten ben teklif ettim, evi toplayalım temizleyelim dedim.
Önceden gelip
Dedi ki benim saklayacak bir şeyim yok.
benim pisliğimle sevin. Benim mikropluğumla sevin. Ne olmuş, insanlık öldü. Bu arada yeni aldığım gözlüğü bir göstereyim de.
Stajyer mafya göz.
Sana yemin ederim ki bak alırken sadece iki gülerim diye aldım.
Ama gerçekten çok güzel.
Ama ciddi ciddi çok beğendim. 3 tane daha aldım.
Ben de sevdim.
Yani toplamda 3 tane aldım. Ama mesela şu an en şeyini kullanıyorum aslında. İçime sinmeyenini. Neyse. Şöyle bir mutfağım var. İşte burada bir tabii ki de oğlum yemekleri gündüz ısıtabilsin diye ben hiç sevmiyorum bu arada ama mikrodalga fırın kullanmak zorundayız. Bu benim Fransa'dan getirdiğim filtre kahvem. Espresso yapıyoruz pardon. Bu Türk kahvem. Bu da Emsa'nın bıçakları. Hep paslandığı için kullanmıyorum. Belki marka bir gün görürse de söylemiş olalım böylece. İşte burada benim çaycım sürekli olarak açık. Yani sürekli.
Gerçekten ben bunu ilk defa kapalı görüyorum.
<laughs> Ama evde değildik ya, o yüzden değil mi?
<laughs>
Sonra böyle mutfağım pisliğim misliğim hep yemiş içmiş oralara atmışım. Ne bileyim, bu çöp kovasını yeni aldı.
Şu fritöz müydü şu?
Evet fritöz o. Bak şu çöp kovasını rengi için aldım.
Onu da...
Evimde hiçbir şeye uymuyor. Rengi çok hoşuma gittiği için aldım. Bilmiyorum, aldım. Burayı da bak böyle yaptım, gördün mü? Bunları göstermedim.
Senin şu düzen takıntına hastayım ben ya. Baksana.
Ama bak bir şey söyleyeyim mi? Şu, yani tam buraya mesela ölçü olarak buraya tam 5 sığsa şu kadar daha küçük yapsaydı adam daha mantıklıymış. Onu hesaplayamamıştı. O yüzden birer tane küçükleri koydum yanına. Sakız ha veremem, videoda ağzımız şap şap olur.
Evet.
Sonra döndük salon şak.
Çok uzun sürdü salona geçmemiz.
Evet çok uzun sürdü. Şöyle iki de bar masamız var aslında. Biz hani evimiz küçük olduğu için bu bar masaları da küçük olduğu için iki tane oğlumla ben.
Bunu bana kurdurmuşsun değil mi sen?
Ondan sonra evet sana kurdurmuşum. <laughs> Ay, şu an hatırladım. Sonra buraya geliyoruz. İşte bir tane L koltuğum var misafir gelmesin diye.
Evet gerçekten
Misafir bana geldiğinde oturacak yer yok diye genelde iki sokak yukarıdaki anneme gidiyorlar. Bunu çok seviyorum. Ta evlendiğim zaman almıştım kendi evime. 15 yaşında oğlum olduğuna göre 16...
17-8 yıl önce mi?
Hayır canım işte evliydim ya ben çocuk büyüyene kadar da.
Tamam işte 12
Tamam 12-13 sene önce aldım ve bunu gerçekten çok seviyorum. Ikea'nın masası biliyorsunuz. Şu da benim canım televizyonum. Hep açık. Dilber.
<laughs> dili.
<laughs> Neyse çok buralara girmeyeceğim. Hadi gel. Bu arada mumlarımı gösterdin mi?
Mum. Evet, çok güzel bir kitaplık. Doğum günü hediyesi.
Bak bunu kız kardeşim aldı. Bunu da sen aldın.
<laughs> Evet, onu da ben aldım.
Şerefsiz. Canım benim. Biliyor benim böyle öncük cıncık sevdiğim için aslında. Bak bunlar da hep mum.
Kültürlü bir insan kitap okuyor.
Şu bazanın altı var ya.
Gerçekten bana açsana orayı.
Şu bak bunlar mum ya.
Allah aşkına aç.
Bak dön. Şu bazan var ya benim. Bak bu arada nereden çıktı?
Şu büst de çok güzel aslında, biliyor musun? Ben o büstü çok seviyorum.
Bak bak. Bak.
Al.
Bak.
Gel, daha ne kadar doğal olsun.
Bunları da üşüyünce giyiyorum. Şort giyip bunları giyiyorum. Ne bileyim böyle değişik şeylerim var yani. Bu iki, yani iki demeyeyim de bu L koltuğun altı tamamen mumlarla dolu.
Senin gerçekten
Yani süsler, ıvır zıvır seviyorum. Akşamları yakıyorum. Gerçekten hoşuma gidiyor. Kendimi iyi hissediyorum. Sonra buraya geliyoruz. Ayakkabılarımı herkes biliyor zaten.
hiç ayakkabısı yok ya.
Ben düzgün durmasını çok taraftarım ama şu an çok param olmadığı için bunları en son aldım. Bunlar eskiden aldıklarım ama uymadılar. Aynı değiller. O yüzden
Evet, ebatları biraz daha büyük bunların.
evet ama işte buraya da küçüklerden koymam gerekiyor. Küçüklerim bunlardan vardı ama çok pahalıya geliyordu o zaman. O yüzden alamadım. Sonra şurada dans eden adam var, çift var. Biliyorsunuz bir ara tangoya gittim. Yani ileri seviyede değil ama biraz biliyorum.
Bu
Yani şu an mesela bilen bir adam olsa oynarım yani.
tango esintisi evinde duruyor.
Yaparım yani. Aa, bir de bunu da yeni aldım. Hava nemlendirici. Çünkü bu ev inanılmaz nemsiz yani böyle. Sürekli ağzımız kuruyor. Bu da robot. Mahmut tanıştırayım. Mahmut Coğan'ın takipçiler. Mahmut Coğan'ın takipçiler.
Canım benim.
Tanıştınızsa Coğan'ım benim.
Bu da damacana.
Oğlum damacana buraya gel.
<laughs> Yeğenimin odası.
O geri git. Çok dibimdesin.
Geri gidiyorum.
Beni sivilcelerimi gösteriyorsun. Oğlumun odası. Ama yani dağınık. Ders çalıştığımda soruyorum. Diyor ki evet. Hiçbirinin yeri kımıldamamış oluyor. Bilmiyorum. Siz de böyle misiniz?
Belki çocuk düzenlidir, çalıştığı gibi bırakıyordur.
Bu arada futbol kıyafetleri biliyorsunuz elini sakatladı. Artık herhalde bir iki, yani bilmiyorum önümüzdeki hafta ağrısı geçerse gider herhalde.
Geçer geçer.
Ama şey böyle dolabımız işte güzel yani.
<laughs>
Bu lakeden yaptırmıştım bunları ben taşınmadan önce. Sonra ev sahibi olayları olunca döndü. Neyse gel boş ver hadi gidelim. Hadi gel. Hadi gel.
Tam bir öğrenci masası ya.
Sesindeki ama çok dağınık ya.
Ha, öğrenci masası ama ne bekliyorsun ki?
Burası da banyo. Yani duşakabini göstermeye gerek yok herhalde. Çamaşır makinem burada. Sepetin yeri olmadığı için burada. Hiçbir şeyin buraya sığmadığı için tabii ki de hepsi benim yatak odamda. Hı.
Sadece.
Her annenin yapacağı bir şey yaptım. Her anne böyle yapar. Bir ebeveyn banyosunu sosyetik olanlar banyo olarak kullanır. Bizim evde kilerdir. Öyle değil mi?
Öyle.
Bak al.
Yo, bizimkiler kullanıyor.
Bak kiler.
<laughs> Espri yaptım. Bizim evde <laughs> ev benim banyosu yok. O senin gibi zenginler için.
Hadi bir oradan.
<laughs>
Ebeveyn banyosu var ama evde yer olmadığı için kiler olarak kullanıyorum burayı. Yapacak bir şey yok ki. Zengin olsaydım mesela gerçekten o zaman ebeveyn banyomu gerçekten banyo olarak kullanabilirdim ki neye kullanacağım ben?
Ama gerçi doğru söylüyorsun.
Dönüyoruz şimdi meşhur çekim odam. Çekim alanım. Buraya yatak odası demem haksızlık olur. Gerçekten. Açayım.
Şeyini çeksene be. Şeyi çek.
Geri git o zaman öyle açayım ama.
Perdeni çek.
Bak şimdi. Burayı kapatıyorum yatağım gözükmesin arkada kötü gözüküyor diye. Burayı kendime bir çekim alanı oluşturuyorum.
Şu an aynadaki yansıman da duruyor. Bir arkanı dönsene.
Ne oldu? Güzel mi ya?
Aynadaki yansıman ne kadar güzel duruyor.
<laughs>
Çok güzel durdu.
Bu da Dyson'ım. Çok para verip almıştım. Gerçi ben aldığımda 9000 liraydı. Şu an kaç para bilmiyorum. Sonra
Rengi çok güzel bir şey. Bu kutunun rengi niye o kadar güzel?
bak bu kutuyu yeni aldım. Şunu. Rujlarımı ve rimellerimi yerleştirdim. Gerçekten çok iyi oldu.
Bir şey söyleyeceğim.
Çok iyi değil mi? Bak burada yatay durdukları için göremiyordum. Burada dümdüz durdukları için çok görüyorum. Sonra bunları da uzun zaman önce almıştım ve kullanmayı unutmuşum. Arkalarda kalmış. Bunları deneyeceğim. Ondan sonra tarihleri yakın oldu. Gerçi açmadığım için bir şey olmaz ama bu da Chanel'in. Bana hediye geldi biliyorsunuz doğum günümde. Patronumun eşi almış bana. Şu maskarası Chanel'in. Bu da tabii ki de gloss'u. Bunu sürdüğüm zaman bu şu an kameramanım yani dış ses hep bana küfür ediyor. Bu kadar simli niye sürüyorsun?
Ben küfür ediyorum. Ayıp ya.
Terbiyesiz. He. <laughs> Neyse bu da Kiko, biliyorsunuz bir video çektik. Bu videonun sonucunda da bunu almam gerektiği için aldım. Efekte sormuştum. Aldım. Hatta Kiko'dan aldıklarımı gösterebilirim. Bugünkü düğün makyajımı da bu far paletiyle yaptım. Bir şey göstereceğim. Yakınlaşabiliyor musun? Bak şurada aynada kırık var, gördün mü? O kadar üzüldüm ki.
Odakladı. Sen mi kırdın öyle mi aldın?
Hayır böyleymiş ve ben bakmadığım için tabii geri götürüp iade de edemem yani.
Tabii ki fark et. Kullandım bir kere.
Kullanmaya da geçtim. Bunları orada kontrol edip alıyorsun bu tür ürünleri.
Ya şimdi daha önce hiç far paleti almadığım için bilmiyorum.
Evet. Bu tür şeyler öyle tabii ki de.
<laughs> Şu gözlüklere bak ya.
Sonra bir de fondöten aldım. Gözlüklerimi de gösteririm isterseniz. Aha yırttım. Çünkü açılmıyor. Benim fondötenim zaten biliyorsunuzdur. Kiko'nun fondöteni çok seviyorum. Umuyorum doğru rengi almışımdır. Çünkü kendi fondötenimi bulamadığım için. Bakayım.
Yemin ediyorum bak. Ay çok açık renk mi aldım? Numaraları nerede yazıyor? Püh! Püh! Neyse böyle ha. Garnier'ın C vitamininin gecesi çıkmış. Lekeleriniz için gerçekten birebir. Yani lekelerinizi de açıyor, cildinize parlaklık ve bakım yaparken cildinizin vitamine ihtiyacı olduğunu sakın unutmayın. Hangi C vitamini kullanırsanız kullanın. Cildinizde ileti yapmayan her şey çok iyi gelecektir. Gözlüklerimi de size şöyle gösterebilirim. Burası dağınık. Yani dağınık, evet.
Çantayı kaldır.
Yani şu gözlüklerin hepsi orijinal bu arada. Yani seviyorum gözlüklerimi. Gerçekten çok seviyorum.
Belli oluyor zaten.
Ama ben biliyorsun taşındıktan sonra öyle bunu da yeni almıştım. Böyle evde bayağı bangır bangır müzik dinliyorum.
Evet, bunu ben görüyorum. Komşu düşmanı.
Ha, yeni aldığım gözlükleri göstereceğim ama sen biraz uzak gitsene bana, beni çekebiliyor musun?
Çekebiliyorum ama zaten sen değil, ev önemli.
Kameradan çıkıyor muyum ben?
<laughs> Çıkıyorsun genelde.
Bak gene bu odaya geldik ya, benim çenem, ben bu odaya gelince böyle oluyoruz. Bak diğer aldığım gözlüğü göstereceğim. Bir bunu aldım, diğeri de arabada. Bu bir. Bir de şunu aldım. Bunun fiyatı da kallaviydi yani.
Aa, bir şey diyeceğim. Bu da yakıştı bu arada.
Şimdi bunu takayım o zaman.
Yakıştı.
Tamam bunu takayım. Seni mi kıracağım? Aa, terbiyesiz. 2-3 tane de Zara var. Çok seviyorum. Bunu sadece böyle özel günlerde sıkıyorum ama.
Hayır, bunun onun şişesi benim çok hoşuma gidiyor.
Ben ama kullanışı çok kötü ama. Düşüyor sürekli. Böyle bir tutsa var ya, sıçtı yani.
Ha, bilmeyen bilmiyorum.
Döküldü hepsi, kırıldı. Aynen.
Ha, koku olarak bilmiyorum şey değil de.
Size en sevdiğim bir şey daha göstermek istiyorum. Gel şimdi bu çekmeceye.
Geldim bu çekmece.
Dur, gözlüğü çıkarmadım. Bak şimdi.
Ay.
Bakar mısın?
<laughs>
Ya bunlar tatlı değil mi? Bak. Bunlar bu arada benim koleksiyonlarım. Her gittiğim zaman soruyorum bunlardan varsa alırım. Bak bir tane daha bundan var. En güzelini geleceğim şimdi. Dara dara dat dat dat. Nasıl?
Ay çok tatlı.
Yemin ederim çok güzel. Çok seviyorum bunları ya. Neyse yani böyle seviyorum, biriktiriyorum. Bayağı bu ara buna sardım. Cilt yağı aldım. Lotuslu. Müthiş güzel kokuyor.
Bunu
Çok iyi ya. Acayip bilmiyorum ne de böyle. Ha bu arada A, S, M, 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 R, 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 R çekmek için tabii ki de gittim bir mikrofon aldım.
Caaanımbenim. R harfleriyle ne alıp veremediğim var senin.
Evet.
Bunu artık bize açıkla.
Seviyorum. İstediğimi söyleyeceğim.
Söyle, biz ona karışmıyoruz.
Canım ne istiyorsa onu yapacağım. Kimse bana karışamaz. Burası benim yatağım, bu gerizekalı oturuyor. <laughs> Tamam hadi çekil. Çekil. He. Hadi. Eşofman giyeceğim. Hadi.
Ha.
Bu arada üniversite kaydı varmış galiba. Şu an kameraman ben olacağım sizin için.
Hemen gidiyorum. Bir şeyi göstermeyi unuttum. Çamaşırları yıkamıştım. Onu açtım. Yatağımı şöyle kaldırıyorum. Orada bikinim var. Ve de burada gördüğünüz çantalarım. Yani benim çantalarım burada arkadaşlar. Yani yer olmadığı için burada. Ve çok iyi. Çok da seviyorum. Şu da benim canım koltuğum. Videoyu sonuna kadar izlediysen abone olmayı, bildirimleri açmayı sakın unutma. İyi ki varsın, iyi ki varız. Şimdi bu videoyu editlemek için dışarıda birer çay kahve içip yeğenimle birlikte dedikodu yapacağız. Ne yapacağım ya? Yalan mı söyleyeyim size? Tabii dedikodu yapacağım. Gel kız, yürü gidelim.